Oo. Bakalım şöyle bir. Aa, süper. B E A. Bu artık malzemelerden oluşturduğunuz ev çok güzel olmuş. Açılış mı yapıyorsunuz?
Evet, açılışı ben ilk ben yapayım.
Tamam.
Bu evi yapmak için çok fazla ter döktük. Her zaman birbirimizin arkasını kolladık ve en sonunda bu sanat eserini sanat eserini yapmayı başardık.
Aa, ama iki kişi daha
Sanat eserini yapmayı başardık. Sonuç olarak bu eseri tüm dünyaya ve Türkiye'ye armağan ediyoruz.
Vallahi ben bu evi...
Şimdi üçümüz birlikte açılış yapacağız. Burak, üçümüz birlikte.
Tamam dur, ben konuşuyor da.
Oğlum ben, ya oğlum.
Ben bu evi, biz bu evi herkes, herkes görsün, herkes bizden ilham alsın diye yaptık. Evet. Ve şuradaki yazıda bir fokus alır mısınız? Şuradaki yazıyı. Şimdi burada atık malzemelerden yaptığımız bu evi bütün bütün dünyaya, Türkiye'ye, özellikle de
Kocaeli.
Tema'ya, Kocaeli Vakfı'na inşallah ki güzel bir atık malzemelerden oluşturduğumuz bir evi bunu armağan ediyorum ve sözü buraya bırakıyorum.
Ben Denecek bir şey yok. Gelin.
Hadi üçümüz birlikte.
Tut.
Hadi bismillah.
Oo.
Alkış.
<laughs> Hadi hayırlı olsun eviniz.
Açılış.
Tamam, ben de evinize giriyorum şimdi.
Evet, evimiz birebirlik.
Oo. Gölgelik gibi olmuş yalnız bu, değil mi?
Evimiz bir, bir artı birdir.
Evimiz bir artı bir.
Evet, lambaya fokus.
Maşallah.
yedi yüz elli T L'ye satılık ama yüz elli T L kirası var.
yüz elli T L kira.
Oo.
Ama biz bu evi de kendimiz oturacağız değil mi?
Kiralamak isteyen ee, ne diyecek?
Numaramızı arayabilir. bir sıfır sıfır bir bir sıfır sıfır bir sıfır iki.
Kiralama... Yok lan, yok lan, hayır. Ben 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 ben, ben koyacağım. yedi yüz seksen dokuz sıfır dokuz elli iki elli bir doksan yedi numarasından bizi çaldırabilir.
Kiralamak isteyen. Bir, günlük fiyatı yarım saat elli T L.
Peki.
Te teessüf ederim.
Yap, yaptığınız ev ya da gölgelik her neyse.
Evet.
Güle güle oturmanızı diliyoruz. Hayırlı olsun inşallah.
E, elli T L yarım saat kiralık.
Teşekkür ederiz.
Bir güne yüz elli T L.
Hmm.
Bir, bir aylığına beş yüz T L. Bir haftalığına ise
Bir aydan niye bir haftaya atladı?
yüz yirmi T L.
Tamam.
Ya da yüz yapalım ya.
B E A.
yüz T L.
O zaman hoşça kalın.
Bye
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bilginiz olsun, bir Brawl Stars karakteri.
bye.
Lan oğlum ne şey?
<laughs>